Efendim Reyhan'ın çok güzel kırtasiye malzemeleri bize tanıtıyor. Türkiye'de bir firmanın
Pazarlama müdürü.
pazarlama müdürü. Ve onun sayesinde çok güzel şeyler. Mesela bir tane patlayan kalem, popcorn.
Popcorn. Hı hı.
Popcorn yani mısır gibi patlıyor kalem.
Evet.
Şunu tekrar getir Allah aşkına. Ben bile bu kadar etkilendiysem.
Tamam.
Çoluk çocuk yaz tatilinde yapar bunu. Kırtasiyelerde var mı şu anda bu kalem?
Var. Hepsinde var.
Ne yapıyorduk o kalemi biz? Böyle sıkıyorduk.
Sıkarak resim yapıyoruz. Daha sonra da sıcak hava tabancasını üzerine tuttuğumuzda patlıyor.
Evet, şu sıcak hava tabancasından şimdi bahsedeceğim birazdan yeri gelince.
Evet. Hı hı, hı.
Şimdi bir yıllar önce yapmıştık, bir küçülen kağıt diye bir şey var. Çocuklar buna bayılıyorlar. Sihirli gibi bir şey. Buna bir şeyinizi yapıyorsunuz. Ne yapacaksanız işte bir şey çiziyorsunuz. Şöyle.
Kuru boyayla boyuyoruz.
Şimdi Reyhan anlatacak detaylarını. Biz burada yaptığında fırında yapmıştık.
Evet.
Şimdi o hava tabancasıyla yapacak.
Tabancasıyla yapacağım.
Böyle ağzımız açık seyretmiştik. Reyhan, nedir bu küçülen kağıt? Bir kere daha tekrarlayalım.
Şimdi biz daha önce tanıttığım buzlu olanıydı. Bu yenisi. Buna fotoğraf da basabiliyoruz. Yani evde kullandığımız basit yazıcılar, inkjet yazıcı deniyor. Yani kırtasiyelerdeki fotokopi makineleri olmaz. Çünkü onlar sıcaklık görüyor. Bu da sıcaklıkla küçüldüğü için dolayısıyla evlerde kullanılan basit yazıcılar.
Şimdi buraya bir bebek fotoğrafı koymuşuz.
Evet, bunu çıktısını aldık.
Çıktısını aldık.
Evet. Şimdi mesela bunu anahtarlık yapacağız. Bebeğimizin fotoğrafının çıktısını aldık. Anahtarlık yapmak için delgeçle deliyorum. Delgeçle deldikten sonra makinem aşağıda.
Bir dakika, şimdi her şey hazır mı? Bir saniye. Veya boyuyorsunuz. Bir dakika, ona geçmeden önce. Veya kendiniz basit bir şey boyuyorsunuz. Ne bileyim, adınızın harflerini yazıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Yani buraya bir resim çiziyorsunuz kuru kalemle, kuru boyayla.
Kuru boyayla. Hı hı.
Evet, sonra
Daha sonra şimdi hareket edeceği için tutuyorum makasla. Büzülüyor.
ben bir şey yapmak istiyor musun?
Yok.
Hadi canım.
Evet. Biraz daha tutuyorum. Eliniz yanar.
Hadi canım.
Üzerinden de düz bir şeyle baskı uyguluyorum. İşte bu kadar.
Hayır, olamaz. Aa, böyle tıkır tıkır bir şey oldu.
Plexi.
Bakın.
Yani kağıttı.
Evet, bu bu kadardı, bu kadar oldu ve kalınlaştı.
Aa, buradan da halkayı takıyoruz.
Evet.
Anahtarlık. Ay ben her yere Ali'nin resmini
Anahtar.
Ya evet.
yapmaz mıyım böyle? Peki bunu printer'a koyuyoruz bu şeyi almak için.
Evet. Printer.
Diyelim ki benim torunun resmini buluyorum.
Evet. Hı hı.
Yaz kardeşim diyorum yazıcıya.
Evet.
Öyle mi?
A4 kağıtların yerine bunu koyuyoruz.
Bunu koyuyorum.
Bunun iki tane yüzeyi var.
Üstü nereye geliyor?
Şimdi bunun bir parlak yüzeyi var, bir mat yüzeyi var.
Evet.
Mat yüzeyi ne resim basılacağı için bu şekilde koyuyoruz. Resim buraya basılıyor.
Mat yüzeyi yukarıya gelecek
Resim mat
Evet.
şekilde.
yüzeyine gelecek.
Aa, bizim Sibel'le yeni işimiz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
10 tane hediye ediyoruz.
Evet.
Bir pakette kaç tane var bu kağıttan?
10 paket. 2 tane var.
2 tane. Kırtasiyelerde de varmış. Çok pahalı bir şey midir?
Var. Yok, çok ucuz. O okullarda.
Yalnız burada olayı çözen şu hava tabancası. Ben de bugün ilk defa kendisiyle tanıştım.
Çok sıcak.
Şimdi yayından gider çıkar çıkmaz gidiyorum bir yapı markete, bundan alıyorum.
Evet.
Hava tabancası. Ne işe yarıyor bu hava tabancası?
Hava tabancası. Bunu reklamcılar kullanıyor. Çok sıcak, kalorisi yüksek, fazla sıcak. Yani biraz tehlikeli.
Dikkatli yapılacak.
Evet.
Buna çocuğun eli falan değmeyecek.
Evet. Şu uç kısmına dokunulmaması lazım. Çok sıcak.
Evet, hava tabancası. Pürmüz gibi bir şey bu.
Pürmüz gibi bir şey, evet, aynen.
Hani ne yapıyorduk pürmüzle biz?
Onun hava üfleyeni.
Şeker falan yapıyorduk.
Şeker yakıyorduk böyle.
Evet.
Pürmüz gibi bir şey.
Evet.
Evet, bir de bu popcorn'u da bundan yapıyoruz.
Popcorn'u da bununla yapıyoruz.
Popcorn boya da yani mısır patlağı gibi olan boya da boyuyorsunuz. Bunu böyle pişt yapıyorsunuz ve onlar bir pıtır pıtır patlıyor.
Pıtır pıtır patlıyor.
O kadar güzel şeyler. Yaz tatilinde çocukları böyle kaliteli şeylerle meşgul etmek lazım. Bir şey söyleyeceğim, bu çok pahalı mıdır?
Kesinlikle.
Bunu 40 lira.
40 lira. 40 lira.
Yani bir kerelik alacağız bunu. Pek çok yerde kullanabiliriz. Hemen yapalım bunu. Bu neydi? Aa, söylemiyoruz.
Evet.
Dur.
Kedi.
<laughs> Merhaba kedi. <laughs>
Ay çok ilginç oldu.
Şu aşaması çok şey. Ay gitti bozuldu derken.
Ay gitti bozuldu demiyorsunuz.
Korktum vallahi şey oldu zannettim. Eyvah dedim.
Sıcakken üzerine baskı uyguluyoruz ki düzleşsin.
Ay inanmıyorum. Dur dur alma şöyle, kamera görsün.
Evet.
Kameraman da şaşırdı bu işe.
Şu büyüklükteydi. Şu büyüklükteydi. Bu kadar oldu.
Küçülen kağıt ve kağıt özelliğinden plexi özelliğe geçiyor.
Flexi.
Süper güzel bir şey. Çocuklar böyle sihirliymiş gibi olan şeyleri çok severler.
Evet. Bayılıyorlar.
Evet.
Kolyeler yapılabilir.
Hı hı.
Kolye uçları yapılabilir.
Şimdi bebek süsü mesela, şekeri, bebek şekeri.
Aa, bebek şekeri süsü. Anne vallahi ben artık pes diyorum. <laughs> Daha da bir şey demiyorum. Bu ne?
Onun üzerine şunu takacağız.
Başka bir şey. Ha, bunu
Böyle bebek şekeri için.
Bebeğin resmini böyle takabilirsiniz.
Olay.
Evet.
Peki boyayarak nasıl yapıyorsun? Onu da bir görebilir miyim?
Boyayarak da görelim.
Tabii.
Şurada yapmıştın.
Şurada boyadık kuru boyayla.
Ha?
Ters taraftan mı boyuyorsun?
Yok, yine mat tarafından, ters tarafına hiçbir şey yapamıyoruz.
Peki boyasının bir özelliği var mı?
Kuru boya, normal herhangi bir kuru boya.
Herhangi bir kuru boya olur mu? Hı?
Jumbo olursa daha iyi çünkü inceler yoruyor. Jumbo kalın kuru boyayla daha iyi.
Bak onlara da jumbo deniyormuş Sibel.
Bak evet, onu da bilmiyorduk.
Evet.
Ben jumbo karides biliyordum da jumbo boya kalemi bilmiyordum.
Evet.
Güzel.
Evet.
<laughs>
Kenarından böyle kesiyoruz.
İyice kenarından kesmiyor muyuz bunu?
Olur, öyle böyle daha güzel oluyor. Sıfır konturdan da kesilir. Mümkün.
Ay bunu çok merak ettim. Dur. Nihal Hanım nasıl?
Çok ilginç geldi.
Ya senin
Yeni oyuncak.
Evet.
yünün mü? Haştırı fişton burada mı? Neler var?
Bu da ilginç.
Şimdi Derya Hanım, eğer buzdolabı magneti yapacaksak delmiyoruz. Anahtarlık yapacaksak delgeçle deliyoruz.
Bunu da niye yapalım?
Çünkü şimdi bunu küçülttükten sonra delemem. Hiçbir şey yapamam. Kırılır.
Ha, önceden yapıyorsun.
O yüzden eğer ki bunu anahtarlık olarak kullanacaksam deliyorum.
Kırılır, evet.
Anahtarlık olarak kullanıyorum.
Ay benim resmimi yapmışlar burada.
Evet.
Çok güzel. Anahtarlığımı alayım ben.
Evet.
Güzel. 10 kişiye armağan ediyoruz bu şeyi.
Deldim.
Peki diyelim ki seyircilerimizin evde bu şeyden yok.
Fırında.
Fırında. Kaç dakika?
Mini fırında 170 derecede 5 saniye. Dakika değil, başında bekleyecek.
5 saniye. Yani görüyorsunuz zaten biz fırında yapmıştık daha önce.
5 saniye. Evet.
Bıcık diye küçülüyor. Küçüldüğü anda alacak ve üstüne bir şey koyacaksınız.
Evet. Tepsinin üzerine bir alüminyum folyo veya yanmaz kağıt. Onun üzerine bunu koyuyorsunuz. Daha sonra kapağını kapatın. Hemen küçülüyor 5-6 saniyede. Yalnız turbosunu çalıştırmayın. Turbo çalışırsa kağıdı hareketlendirir ve yapıştırır. Turbosuz.
Turbosuz.
Mini fırınlarda.
Ama ben şundan alacağım kesinlikle. Çok güzelmiş.
Evet, bu daha pratik oluyor.
Ay yazın benim küçük arkadaşlarım var. Onlara yapacağım bunu. Çok heyecanlı.
Nasıl korkuyor bu? Sanki yok
Evet.
Sonra nasıl düzeliyor bu anlamadım.
olacakmış gibi ya. Ondan sonra düzeliyor. Bak.
Baba baba.
Oldu ki yamuk kaldı. Tekrar ısıtıp yeniden üzerine baskı.
Düzeltebilme şansını.
Evet.
Ay çok güzel oldu.
Sıcaktır, dikkat edin.
Ay inanmıyorum. Ay benim bu yazki olayım budur.
Çok güzel ya.
Bu yazki olayım budur. Süper güzel.
Sağlık açısından hiçbir zararı yok. Avrupa'dan ithal bir ürün. Yani sağlık belgeleri falan çocuklara rahatlıkla kullandırtılabilir.
Evet, bir tek sıcakla ilişkisinde
Evet.
Hı hı.
çocukları orada siz kumandayı alacaksınız. Ya da bundan çok farklı şu anda biraz düşünceleri böyle çalıştırmak, geliştirmek lazım.
Takı.
Takı olayında çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Atıyorum, niye cupcake'li bir küpeniz olmasın?
Hı hı.
Evet.
Çok
Güzel değil mi?
Güzel.
evet, süper olur.
Ay sıcak küpe ayrıca çok iyi bir şey yani sıcak.
<laughs> Evet, sıcak.
Fırından yeni çıktı küpe. Reklama mı gidiyoruz? Bir tane de küçülterek şu merhaba kedi, kedi olayını küçülterek gidelim. Sabaha kadar yapabilirim ben bundan. Çok iyiymiş. Evet, Şekercim çok ilgi gördü bu senin küçülen kağıdın.
Teşekkür.
Diyorlar ki kurutma makinesiyle kurutabilir miyiz? Saç kurutma makinesiyle.
Olmaz. Olmaz. Fırında veya da sıcak hava makinesiyle. Fırın en basiti.
Evet, fırına bir yağlı kağıdı koyalım. Hadi bir tane daha yapalım. Hepimiz çok eğleniyoruz bundan. Bak şimdi böyle oluyor. Bu kocaman boyadığımız şey. Süper güzel. Anahtarlık yapmak istiyorsak bir yerden küçük bir yuva açıyoruz ve buraya halka takıyoruz. Şöyle anahtarlığın halkasını buraya taktığımız zaman bir anahtarlık oluyor. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Diyelim ki buraya çocuğun ismini, okulunu, numarasını, şununu bununu yazdık, deldik ve çocuğun çantasına bunu bir asmak istiyoruz.
Yazabiliriz. Evet.
Olur mu?
Olur, olur.
Olur.
Yapılıyor, yapılıyor zaten.
Yapılıyor mu? Bak.
Evet.
Ne <laughs> diyor.
Oryantasyonlarda çocukların boynuna asıyorlar. Bir hafta oryantasyonda ismini ezberlemek için boynuna kolye olarak asıyorlar ismini ve güzel şirin bir şey taşıyor boynunda.
Güzel.
Koca için olabilir ha Derya'cığım.
He?
Şu koca için. Sizin koca bir tane koyabilirsiniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi söyle telefon numarası.
Evet. Telefonu yazma bak sana bakıyor. Evet. Kağıdı veriyorum.
Aa, vay vay.
Vah, vah, vah.
Ay süper oldu.
Ay süper, süper.
Ha, çok güzel oldu ya.
Aa, bayağı güzel olay. Vallahi süper.
Küçülünce boyanın pigmentleri de sıkışıyor ve görüntü daha net oluyor.
Net oluyor.
Evet, netleşiyor.
Süper güzel bir olay.
Evet.